Mark Fisher Anında Milyoner Kitap Özeti. Anında Milyoner kitabı bir anda servet sahibi olmanın sırrını arayanlar için oldukça ilgi çekici bir kaynak. Kitap hayal kırıklıkları yaşayan bir kişiyle bilge bir mentor tarafından aktarılan deneyimler ve öğretiler üzerine kurulu kitabın ana teması. Zenginlik zihniyeti. Kitap maddi zenginliğin yanı sıra kişisel gelişim ve içsel zenginliğe de vurgu yapıyor. Düşünce gücü, doğru düşüncelerin hayatı nasıl şekillendirdiği ve zenginliği çekmek için nasıl kullanılabileceği üzerinde duruyor. Eylem planı, zenginlik hedeflerine ulaşmak için adım adım izlenebilecek pratik bir yol haritası sunuluyor. Kitapta işlenen konular: para hakkındaki inançlar, para hakkında sahip olduğumuz inançların finansal durumumuzu nasıl etkilediği inceleniyor. Hedef belirleme, net ve ölçülebilir hedefler koyumunun önemi vurgulanıyor. Korku ve engeller, başarıyı engelleyen korkuların üstesinden gelme stratejileri sunuluyor. Zenginlerle farklılaşmak, zengin insanların ortak özellikleri ve bu özelliklerin nasıl kazanılabileceği anlatılıyor. Pozitif düşünce, olumlu düşüncenin gücü ve hayatı nasıl dönüştürdüğü üzerinde duruluyor. Kitap kimler için uygun? Finansal özgürlüğe ulaşmak isteyen herkes, kişisel gelişimin önem verenler, daha iyi bir yaşam sürmek isteyenler. Kitabın faydaları: Zenginlik zihniyetini geliştirmeye yardımcı olur. Hedeflere ulaşmak için gerekli motivasyonu sağlar. Hayatın her alanında başarıya ulaşmayı kolaylaştırır. Özetle, Anında Milyoner kitabı zenginliği sadece maddi bir hedef olarak görmeyen, aynı zamanda kişisel gelişim ve mutlulukla ilişkilendiren bir bakış açısı sunuyor. Kitaptaki bilgiler ve uygulamalar okuyuculara daha iyi bir gelecek inşa etme konusunda ilham verebilir.